Bunlar o kadar güzel videolar var ki ama bunlar CD'de duruyor yani bu CD'den, ya CD okuyucu lazım bana, CD-ROM lazım. İzlettireceğim size onları. Midtown Madness oynuyorum orada böyle. Oy. Babam geliyor böyle hadi annem geliyor, teyzenler geldi oğlum diyor Haa. falan yapıyorum çünkü hiç <laughs> dünya sikimde değil. Kitlenmişim bir yandan da terbiyeli olmaya çalışıyorum hani karşılık vermeye çalışıyorum. Çok ben de çok ya izlemek istiyorum. Ben de unuttum şu onu. Dur babama bir ses kaydı atayım bakayım. Ha onları ver. Onlar sizin evde lan galiba Kordi. Nerede abi? Ben C açayım buradan ekran. CD'ler duruyor mu orada? Bilmiyorum ki. CD-ROM'u yok ki. Ha ne siktir Ona bakarız bir ara. Bu arada sayın bana <laughs> yaptığı sürpriz dedi ya, sürpriz vardı ya geldi. Yarın göstereyim size. Adamlar harbi masaya koymuş. Evet 90'lardan sonra ne yapıyoruz? 90'lar reklam kuşağı. <laughs> şu TV'nin kırmızı noktayı ona Rütük AFKken, kkkfek. Avrupa'da bir yılda 400 bin kişinin tercihi olmak ona yetmez. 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 <laughs> yetmez. Beko dünyasının sonbahar kampanyası. ya. Bu kampanyada tüm bekolar uygun taksit seçenekleriyle bugünlerde olur, mutlaka Beko'ya gelin. Beko Bu arada çok zordu oğlum o dönem bunları oluşturmak. Ya markası. Hadi bakayım. <laughs> Reklam aslında bize ters iş. Dediler abi konu bıçak. Sana uyar. Dedim ho bıçak bize uymaz. Yanlış anladın abi tıraş bıçağı. Derbi. Peki dedim fiyatı kaça bu derbinin? Dediler... Neredeyse 50-50. Nasıl yani dedim. Aynı paraya başka markadan bir tane alıyorsun. Derbiden iki tane. Peki dedim pat atladım fabrikaya gittim. <laughs> Gezdim gördüm. Mühendisleri var hepsi okumuş çocuklar. Sonra kendim şahsen denedim çocuklara denettim. Dediler... abi kalite okeydi. Dedim bizzat denediniz mi? yes e o zaman dedim vatandaşı uyandıralım, onlar da derbi kullansın, paralar aynen cepte kalsın. Böylece Ali Desidero'nun da bir nevi bir hizmeti olmuş olsun vatandaşı. Oh, Kalite katmenli, oh, oh, Parayı da kesti ha. kadar derbi. Hadi hayırlı tıraşlar. Topaştan kimse eli boş dönmüyor. Oy. rakipsiz ödeme avantajları var. Piyaslayın. Topaş'ta herkese intan, herkese bir armağan var. Belli bir süre için geçerli bu fırsatı kaçırmayın. Hemen yararlanın. Tipo abi ya. Bir de Uno mu vardı? Uno shuttle. vardı bir de. Tokay da vardı. U, Uno ne? Tokay'ın da vardı Ali Destler'i Oğlum biz şu öyle. arabaya geçtik lan. Biskurttunuz ya biskurttun. Yüzün eski mesin olmayı. Bu sloganı da ben buldum iyi mi? Kalip Tempra. Merli, fiyat yüzde elli. Sapına kadar derbi. Hadi hayırlı tıraşlar. Performansta güçlü, yakıtta cimri, konforda cömert, Hyundai, kamyonet, minibüs ve panel vanlar. 95 ve Hala kullanılıyor bu arada Hyundai. araçlarına şimdi şov 95 diyor bak. sahip olun. 24 aya varan ödeme seçenekleri, sabit taksitleri ve hemen teslim avantajlarıyla Hyundai'ler şovpada. Şovpa Shoupa. hemen arayın. 275 55 55. Ah. Hey. Sprite sizi iyi bir basketbolcu yapabilseydi. Oğlum o zamana göre ne güzel reklam görüyor musun? Daha pahalı olması gerekmez miydi? İmaj hiçbir şeydir. Susuzluk her şey. Susuzluğunu dinle. Sprite. O ürettiği her şeyin üzerine adını yazdı. Kendi adını taşıyan ilk fabrikasını 1906 yılında Almanya'da kurdu. Avrupa'nın ilk bulaşık makinesi onun adını taşıyordu. Bugün akıllı çamaşır makineleri, bir ampulden bile daha az elektrik tüketen buzdolapları ve dünyanın en gelişmiş bulaşık makinelerinde yine onun adı var. İskandinavya'dan Brezilya'ya yüz milyonlarca insan için onun adı güven kelimesiyle eş anlamlı. Çünkü o tüm yaşamı boyunca bir sözüne hep sadık kaldı. İnsanların güvenini kaybetmektense para kaybetmeyi tercih ederim. El al lan. Robert boş. Yeni permatik 2 platin. Ne permatikmiş kardeşim ya. Yeni yarayacak. Ünlü sanatçı Masum Kırmızıgül... ilk kez mankenlik yaptı. Bu ay marikler. hayatlarının iki farklı oh, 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 o, yani... o zamanlar rütük yoktu. <laughs> hey, hey. Sordunuz, Hala ne? devam ediyor platin kaplı yeni hermatikli Oğlum biz televizyonda izliyorduk bunları çünkü yani ben hatırlıyorum ben gizli gizli hatta Reklam babam izledim. bana babam iki aylık hediye vermişti. Mutfakta duran televizyonu benim odama koyma izni. Tam yatağımın o benim için ne lüksü biliyor musun? Şu kadarcık bir ekran. Tüplü televizyon. Ay yattığım yerde televizyon izliyorum ama 12 oldu mu dövüyorlardı. Böyle işte 12 olunca dövüyorlardı çünkü 12'de kırmızı nokta bir başlardı böyle. Memeler. Pıçık, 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 pıçık. Onasını satayım kapatırdım kapıyı. Sesi de kapatırdım. İzlerdim böyle gizli gizli yorgan altında. Çok güzeldi be. Ulan ne lükstü o biliyor musunuz? Deli lükstü bizim için. Platin. Saçınızdaki değişimi fark etmek için günlerce beklemeyin. Organics kullanın. İlk yıkayıştan itibaren kökten uca sağlıklı güzelliğe kavuşun. Organics. Lan? Yapı Kredi Yatırıma Hoş Geldiniz. Bağlayacağım oğlum. Hayat boyu sürecek bu yolculukta rahatınız ve mutluluğunuz için koşullar ne olursa olsun kazanmanız için her çaba göstereceğim. Bu ne oğlum? çok iyi çekmişler lan. Bankalar biliyor işte. Baksana geçişlere falan. Yola bizimle çıktığınız için teşekkür ederiz. Yapı kredi Özellikle önemli saatlere hazırlanırken Fenerbahçe parfüm Fenerbahçe deodorant. Fenerbahçe parfüm Fenerbahçe deodorant. Ne yazık ki sadece Fenerbahçeliler için gücü hissedeceksiniz. Çok soğukta. Abi şey reklamları çok güzeldi. Araba reklamları o Peugeot'un falan vardı ya böyle kırıyorlar döküyorlar şeklini ona getiriyor falan. Ha işte peugeot'e dönüştürüyor arabayı. Müthiş. Bak ha burada vardır. Bak araba reklamları izlenir aga. Aga be ulan var ya yeni nes nesil için en üzüldüğüm şey bu işte. Barış Manço ya. Hayatta olmalıydı bu adam. Ben kıl payı kaçırdım ya. Doğru ya doğru. Çok Dai. büyük adamdı ya. Confalot onu. Doğru ya doğru. Dai bu. Dai bu. ne olmuş. Eşsüz spor. Çekici ve Çelik Oğlum fake atmıştan fotoğrafı çeksin diye. Hop, nasıl buradayım? Hadi gülüşün. ...çantanızdaki yeni heyecan Renault 11 Flash Flash Hop Güçlü Şimdi daha güçlü Selamun aleyküm abla bırakayım mı? Bizim oyun GG. Dur lan gireriz ya. Seri. Şimdi daha seri. Ya şu sopayla mı açtılar acaba onu? Ya. Yeni on 11 <laughs> bana hep sordular, sordular, sordular. ben ne dedim? Bence <laughs> BMC. Be Neden mi? İşte Fatih, BMC. Çekişte Fatih, rampada Fatih. Servisleri yakın hemen, kapı komşunuz. Yedek parça, işte İşte bu da Fatih, çellik gibi. Yani bunlar her yolun, her yükün Fatih'i. Daha söyleyeyim mi? Aaa! <laughs> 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 mi bırakalım her abi söylesin. Söyleyim mi? Söyle. Bence, ben bence. Oğlum Renault'ya ne çok reklam yapmışlar vallahi ya. Hep de bir şapka, bir fular var.